Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesinde motosiklet ile hafif ticari aracın çarpışması sonucu meydana gelen kazada birisi ağır, iki kişi yaralandı.
Kaza Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesine bağlı Kamberiye Mahallesi Zafer Caddesi'nde meydana geldi. İddiaya göre seyir halinde devam eden plakasız motosiklet aniden yola çıkan altmış üç A C T üç yüz otuz bir plakalı hafif ticari araçla çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle motosiklette bulunan iki kişi yola savruldu. Yola savrulduğunu gören çevredeki vatandaşlar olay yerine giderek durumu sağlık ve emniyet ekiplerine bildirdi. Kısa sürede olay yerine gelen sağlık ekipleri yaralılara olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından hastaneye kaldırıldı. Hastanede tedavi altına alınan bir yaralının durumunun ağır olduğu öğrenildi. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı.